Geldi. Siz de. Aa, buggy değiştiriyor.
Aşağı mı atladı? Ne yaptı o ya?
Gitti kanka o.
Vurdu o yüzeni.
Aa, geliyor. Buggy geliyor. Buggy geliyor. Sana geldi bu.
Aa geldi. Gelsin ben çatıdayım.
Tamam. Zorda kalırsan atlayabilin. İki kişi. Bir kaldı. Yeni geçti kurtarmaya ya. Kurtarıyor alt katta. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam.
Dokunmuyorum ben ya.
Onlar biraz yaşasın. Benim ayağımı görürse vurur, yoksa sıkıntı yok. Bakıyor bana.
Şey göremiyorum yani dolaşırken çok kısıtlı yani biraz.
Altı baydı mı bu? Üst kaldı senin ora. Çok güzel, tamam.
Aha geldi geldi, arkadan birileri geliyor Kadir.
Öldürürsün.
Arka geliyor. Görüyorum.
Dokunmuyorum ben.
Yelek mi?
Yok.
Yok.
Bitirdiler bitirdiler kanka.
Loot almaya gelebilirsiniz. Hareketli loot yapla Emir, biri kafana vuracak şimdi.
Yok la, bana kimse vuramaz.
Emir loot yaparken nasıl yapıyor lan?
Lan.
Aha.
Mantar mantar mantar. Tutabiliyorsunuz mu?
Anı mı?
Kanka geçeceğim dur.
Dur.
Öldüler, tamam. Bir şey diyeyim mi? Harbi beni görmüyorlar la. Aa, buggy geliyor, buggy geliyor. Gene. Oğlum niye buggy ya? Eve çıkıyor herhalde.
Hayır.
Eve çıkıyor.
Ah be, hiç dürbün yok ki ya.
Ben sıksam mı ki? Görüyorum.
Sık kanka, belki bana açı verir senden kaçayım derken. Eve geçti biri.
Lan araç geldi arkaya. Oo, ekip geldi.
Aha. Kimi vurdu?
Onu vurdu herhalde. Ama iki kişi onlar tutacak. Hadi bir rush atın la oraya. Aa, rush'a gidiyor. Vallahi rush'a gidiyor.
Gidin lan.
İki kişi rush'a gidiyor. Basın basın basın.
Daha ev kaldı ama. Ev kaldı.
Tamam. Ben hiç göstermiyorum.
Kanka evi kaldırmadı. Bir baygın var hala. Bitirecekler onu.
Bitirdiler bitirdiler.
Bitti.
Diğerleri sana bakacak Kadir.
Düşmedi. Heh.
Tamam kanka öldü.
Helal.
Çıkıyor, eve çıkıyor. Çıktı eve.
İki kişiler.
Aynen. Oğlum bunlar niye karşıya gidiyor abi? Millet deli ya.
Hangi eve la?
Tepeye
Baydım. Birini.
Ay.
PS7.
Ah be.
Geliyorum sana geliyorum.
Ben yanaşsam mı ki?
Yukarı çıkayım, yukarıdan görürüm dediydim. Senin baygını bitirdim de. Kanka biri yüzüyor şurada, biri yüzüyor. Şuraya bak.
Lan lan buraya sıkıyor. Çık çık. Emir çık buradan çık.
Şu tepeye ben ikidir bayıyorum.
Ya.
Suyun orada, kanalın oradan sıkıyor. Köprünün dibinden.
Lan sen niye bana sıkıyorsun?
Ah be milim. Ana. Da baydı la. He Emir sen arabayı hazır et de. Olmazsa bizi toplarsın gideriz. Onlar da gelecek yani. İlk hareketi benzinlik yapması lazım. Kafa gitti. Aa baymışım baymışım. İbo oynayabilirsin lan. Emir gelsene alsana beni. Beni al beni al beni al. İbo oyalarsan iyi olur. Biz kafa atan. Benzinlikte iki kişi daha var. Sen direkt kafa at.
Ben bakıyorum buradan lan.
Üçe tekiz bak.
Açı
Burada alalım. Nerede tuttu mu? Sağdan git.
Görmüyorum.
Çok güzel. Aa bunlar ikiymiş. Benzinlik gelecek.
2-2 bunlar 2.
Tamam çok.
Geldi.
Benzinlik geldi. Çok iyi.
Tamam arabayı aldım.
Bir miymiş? Bir kişi de alması lazım.
2'ydi 2'ydi.
Araba 2'ydi.
Ha tamam çok iyi. Hemen seri alalım.
Çabuk gelin gitmemiz lazım. Alan geliyor.
Benim can basmam lazım, kitim yok.
Sen git buggy ile gelebilir mi lan?
Çabuk la çabuk la.
Git git sen git buggy ile gelsin.
Bas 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 bas.
Bas bas bas. Lan bas bas bas.
Aldım.
Sık sık sık.
Sık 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 sık. Sık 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 sık.
Lan arkamızda.
Sık kanka sık sık sık. Tamam.
Daha var.
Şu var.
At şu kalkanı amına koyayım, at kalkanı ya. At kalkanı ya.
Ah be.
Abi bunlar niye bu saatte geliyor ya? Arkaya araç geldi.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Bak bu da çıktı meydana.
İki kişi evde lan.
Çekeceğim. Yani yapacak bir şey yok.
Mantar da geldi.
Ben mantara sana destek vereceğim lan. Atladım aşağı.
Şurada bir baygın var, bir normal var, tutuyor. Alana gidebilirsin lan. Alanda mısın?
Değilim. Yüzerek giderim anca.
Ben buradan 2-3 kişi alabilirim belki.
Ben gidiyorum o zaman alana.
Git sen git.
Sen git kanka. Ben yukarıdan çıkamam ya. Bunlar konteynere geldiler, oradalar.
Yüzerek belki ben de ölürüm çünkü alan iyi vuracak. Ve 200 metre falan var.
Abim.
Suya sisi kim attı lan?
Kanka Allah bilmiyorum ki. Ben atmışımdır belki yanlışlıkla. Bir alana girdim de.
Abi öl bayıl ya. Öldüler mi? Ana öldüler. Bu da öldü. Bu da öldü. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Şeyde bekliyorlar Kaan ya. Minibüsün orada bekliyorlar.
Ben 4 kişiyi banladım lan.